Çok zorlukla ancak yakınlarının desteğiyle yürüyebilen Yurdanur Büyükacar'ın hayata yeniden tutunuş hikayesini getireceğiz şimdi ekranlarınıza. seksen yaşında ve omurilik daralması yaşıyordu. Yaşı nedeniyle riskli durumdaydı ve ameliyat olamıyordu. Birçok yanlış tedaviden sonra Büyükacar'ın yolu omurilik cerrahı Çağatay Kemerli ile kesişti ve doğru tedaviyle adeta yeniden doğdu.
Yanlış ameliyat yapan da oldu, riskli denildiği için tedavi etmeyen de.
Bel fıtığından olduğum ameliyatı yanlış yapmışlar.
Moralimiz bozuktu, sıfırdı. Yani o kadar yani ağzımızı bıçak açmıyordu.
seksen yaşındaki kadının hayata tutunması tesadüfen karşısına çıkan o doktor sayesinde oldu.
İkinci hayatımı yaşıyorum. Allah razı olsun. Yani ne kadar dua ediyorum doktor beye.
Hep söylüyorum, doğru teşhis tedavinin yarısı.
Bir hayata tutunuş hikayesi. Yurdanur Büyükacar yıllardır yaşadığı omurilik darlığı sebebiyle yalnız başına yürüyemiyordu bile.
Bana mutlaka tutunarak yani zoraki tuvalete falan götürüyordum.
Bu hasta hiç yürüyemiyordu. Anca destekli, yakınlarının yardımıyla. Yürümeye çalıştığında da düşüyordu tabii ki.
Yaşadığı son olay onu tedavi olmaya ikna etti.
Evde yattığım yerden yere düşmüşüm. Oğlum beni çok uğraşmış kaldırmaya. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Şuur kaybı olmuş. Onlar da yanında.
Çaresi ise tesadüfen çıktı karşısına. O doktor seksen yaşındaki kadının hayatını değiştirdi.
Daralmayla beraber omurilikte kayması da var. Yaşla beraber arkadaki o kemikler eski gücünü koruyamıyorlar maalesef. İşte biz onu vidalarla tespitliyoruz. Kaymayı da bu şekilde önlemiş oluyoruz.
on iki tane çivi takmışlar bana. Çok iyi geçti. Tabii ki şimdi artık rahat rahat yürüyorum bir yere giderken.
Tek başına yürüyebiliyor. Hatta sanırım tatile gitti.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.